Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 24 Haziran AYT denemesinin edebiyat kısmının soru çözümünü yapacağız. Çok da zaman kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz diyor ki altı çizili sözleri anlamca karşılayabilecek kullanımlardan biri aşağıdakilerin hangisinde yoktur demiş arkadaşlar. Hemen bakalım, burada bir, tabii ki önce kalemimizi almamız gerekiyor. Uyarlanmış sözcüğü var, nadiren var, tasvir ve şüphesiz. Bakalım, o yıllarda seyrek de olsa kasabaya kitap, dergi getiren birileri olurdu. Evet, buradaki seyret aslında seyrek olarak yazması gerekiyordu büyük ihtimalle. Nadirenle eşleşecekti arkadaşlar. Bu yüzden buraya tik atabiliriz. Tanzimat döneminde batılı birçok tiyatro Türkçe adapte, yani uyarlanma arkadaşlar. Bunları da bir şekilde eşleştirmiş olduk. Bu olaylara gelişigüzel sınırlar çizmeye kalkışmak bu yaygaraları koparanların başlıca özelliğidir. Burada herhangi bir şey yok. Yazar betimlemelere önem vererek görselliği ön plana çıkartmıştır. Betimlemeden kastımız tasvirdir arkadaşlar. Elbette yani şüphesizle eşleşiyor gençler. O yüzden cevabımız bu soruda Ceyhan seçeneği olacak. Geliyorum ikinci soruya. İkinci sorumuzda bize diyor ki hangisi söylenemez demiş. Peki insanı ısıran ve sokan kitaplar okumalıyız. Okuduğumuz kitap bir yumruk indirerek bizi uyandırıyorsa ne işe yarar? Uyandırmıyorsa ne işe yarar? Çok özür dilerim. Evet, bakın yumruk indirmesinden bahsediyor. Burada bir kişileştirme olduğunu söyleyebiliriz. Kafka'nın bir sözüymüş. Ancak Cioran ise kitapların yaraları kanatmalı, hatta yeni yaralar açmalı, kitap tehlike arz etmeli diyor Yazık olan kitabında. Evet, aynı zamanda kendi kitabının da bu özelliğini söylüyor okura. Evet, gördüğünüz gibi Cioran ve Franz Kafka arasında görüşleriyle alakalı bir karşılaştırma söz konusu. Aynı zamanda burada tartışmacı bir anlatım var. Ve Franz Kafka'nın da Cioran'ın da sözlerine yer verdiği için burada düşüncelerde alıntılar yapıldığını görebilirsiniz. Ancak örneklendirmeyi çok da fazla göremiyoruz. İsmi verilen sanatçılar sadece birer karşılaştırma yapılmıştır arkadaşlar. Evet. Hangisine değinilmemiştir? Biz bu tip sorulara her zaman diyoruz ki yardımcı düşünce sorularıdır arkadaşlar. Malezya reklam sloganında da iddia edildiği gibi gerçek Asya deneyimi vaat eden baş döndürücü çeşitliliğe sahip bir ülkedir. Malay, Çinli, Hintli ve yerli toplulukların kaynaştığı Malezya, Güneydoğu Asya'nın en çarpıcı, zengin, güvenli ülkelerinden biridir.
Ulaşım imkanları kaliteli, konaklama standartları yüksek, insanı kaygısız, mutfağı zengin ve şaşırtıcıdır. Malezya sürekli heyecan veren, kendine has bir karaktere ve ritme sahiptir. Bir gün başkent Kuala Lumpur'un gökdelen ormanında dolaşın ve dolaşabilir. Öbür gün Borneo'da dağ yürüyüşü yapabilirsiniz. Asya'nın en büyük alışveriş merkezleri de burada. En otantik yerel sanatları da. Evet, birçok milletin bir arada yaşadığını söyleyebiliriz. Kimdi bunlar? Malaylar, Çinliler, Hintliler ve yerli topluluklar arkadaşlar. Sanat ve ticaret merkezlerinin yer aldığını söyleyebiliriz. Evet, özellikle işte Kuala Lumpur'da gökdelenler olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Biliyorsunuz gökdelenler daha çok ticari amaçlar için vardır. Turizm açısından geniş imkanları vardı ki kaliteli olduklarını, konaklamanın çok iyi olduğunu, yemeklerin çok iyi, çok iyi ve şaşırtıcı olduğundan bahsetmekte arkadaşlar. Asya kıtasının en gelişmiş ülkesi olduğunu söyleyemiyoruz. En gelişmiş, en böyle iyi bir ülke olduğu yargısına cümle içinde varamıyorum. Daha doğrusu paragraf içinde varamıyorum. Bu bir kalsın arkadaşlar. Zengin bir mutfağı ve rahat tavırlı insanları var ki zaten ne demişti burada bir yerde? İşte kaygısız insanları var. Mutfağı zengin, gördüğünüz gibi şaşırtıcı, insanı kaygısız arkadaşlar. Cevabımız o zaman Denizli olacaktır. Evet, dördüncü soru. Çapraz uyak düzeninde yapmamızı istediği parçalanmış bir şiir var. İlk iki dizesini bize vermiş. Daha sonra bunu da toparlayalım istemiş. Şimdi bir kere çapraz olabilmesi için arkadaşlar A, B, A, B olması gerekiyor. Peki burada bir dururken var. Bununla hangisi eşleşiyor? Yani A yapabilmem için buraya bir dururken getirmem gerekiyor. Yani türküler tuttururken demem gerekiyor. Peki burada da muzla bitmiş. Burada da muzla bitmiş. O zaman eşleştirdim. Bakın sonda 1 ve 4 olacak. Çünkü buradaki kenle buradaki ken eşleşecek. AA olabilmesi için buradaki muzla buradaki muz eşleşmiş olacak. Peki sonda 1 ve 4 nerede var arkadaşlar? Şurada var gördüğünüz gibi. Bunları eliyorum. Cevabım Adana seçeneği oluyor. Burada da bir edebi topluluğun özelliği verilmiş ve bizden bu edebi topluluğun özelliği ait olduğu edebi topluluk istenmiş arkadaşlar. Beşinci soruda yine bir şey hemen bakalım. Şiirlerinde milli hafızamıza bakın, milli hafızadan girdik. Yine de biraz zevk anlayışını sürdürenler olabilir. Beş hececiler olabilir arkadaşlar. Onun dışında böyle çok fazla bir yargıya ulaşamıyoruz. Yer eden tarih şuuru bu doğrultuda şekillenen millet olma bilinci ve aidiyet duygusu, fetih anlayışı, kahramanlık, mekan insan ilişkisi içerisinde daha da önem kazanan coğrafya, bu coğrafyaya anlam katan insan, tarihi ve temsili değerler, gelenek ve görenekler, sosyal hayattan kesitler, Demiş. Genel hatlarıyla Milli Edebiyat devrinin şekillenmesinde ve Cumhuriyet dönemi Türk şiirinden hazırlanmasında etkili olduklarını söylüyorlar ki biz 5 hececilerin arkadaşlar Milli Edebiyat'ta başlayıp Cumhuriyet Edebiyatı'nda da etkilerini bir şekilde sürdürdüklerini, özellikle Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiir alanında çok bir tık daha ileride olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada Milli Romantik olarak da adlandırılıyor buradaki sanatçılarımız. Bu yüzden cevabımız 5 hececiler olur. Peki iki tane dörtlük vermiş bize, bunların ortak özelliklerinin olmayanı sormuş. Bireysel konu işlendiğini söylemiş, 8'li hece olduğunu söylemiş, alındığı şiirin ilk dörtlüğü olduğu, tezat sanatından yararlanmıştır ve semai nazım şeklidir. Arkadaşlar semai nazım şekli 8'li hece ölçüsüyle kullanılır. Bir kere bunu bilelim. Ve ilk dizeleri genellikle A, B, A, B şeklinde olur. Çapraz uyaktır. Bakıyorum A, B, A, B, A, B, C, B. Hiç fark etmez arkadaşlar. Altıncı sorumuzda. Bakalım bireysel konu işlenmiş midir? Gönül gurbet ele çıkma, ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme ya sevilir ya sevilmez. Bu birincisiydi. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. Deli gönül aptal olmuş gezer elif elif diye. Ne oldu arkadaşlar burada da? Gayet de iki şiir arasında da bireysel bir konu işlendiğini söyleyebiliyoruz. Hemen bir hecesini sayalım bakalım kaçlı hece oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birincisi 8'li. İkinciye bakalım. İncecikten bir kar yağar da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Büyük ihtimal ben burayı bir tık eksik saydım. 8'li hece ölçüsü olduğunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlar evet, bu hem 8'li olduğu için hem de kafiye düzeni olduğu için kesinlikle bir semai ve kafiye şemasından dolayı biz buna bir şiirin, bir dörtlüğün ilk dörtlüğü diyebiliriz bir şiirin ilk dörtlüğü olarak. Ancak tezat sanatı gördüğünüz gibi yok. Çünkü bizim olumsuz eklerimiz tezat sanatı gerçekleştirmiyordu. 7. sorumuza bakıyoruz. Aile içinde verilen edebi sanatla uygun bir durum yoktur diye sormuş soruyu bize 7'de. Tenasüp demiş, aramazdık gece mehtabı yüzü parlarken bir uzak yıldıza benzerdi. Güneşten varken yıldız, güneş, parlamak, mehtap, gece. Hepsinin arasında bir uygunluk söz konusu arkadaşlar. Tezat demiş, ne efsunkar imişsin ah ey didarı hürriyet. Esiri aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten. Hürriyet, esaret, tezat arkadaşlar, zıttı.
7'ye bakıyoruz. 7'nin C'sine bakıyoruz. Telmih demiş, ede hatırlatmaydı. Geçmişte yaşanan bir olay ya da kişiyi isim vererek ya da olayı çağrıştırarak anlatma durumuydu. Mende Mecnun'dan füzun aşıklık istibdadı var. Aşık-ı sadık menem. Mecnun'un ancak adı var. Ne oldu? Leyla Mecnun hikayesine bir atıfta bulundu. Burası da doğru. Teşbihimiz var. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Vatanı cennete benzetmiş arkadaşlar. Teşbih. Ancak zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın demiş. Burada bir teşhis değil de bir teşbih, yani bir benzetme. Zamanı bir suya benzetiyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır. Peki 8'e bakalım. Şiir türü sormuş, içerik yönünden nedir diye sormuş bize 8'de. Uyuşamayız yollarımız ayrı, sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Sen aşk rüyası görürsün, bense kemik. Ama seninki de kolay değil kardeşim. Kolay değil hani böyle kuyruk sallamak Tanrı'nın günü demiş. Ne oldu arkadaşlar? Gayet de bir eleştiri olduğunu görebilirsiniz 8'de. Hemen 9'a bakalım. Ne demiş? Kasidelerin son bölümünden alınmış olabilir demiş. Kasideler dini konulu olanlar dışında genellikle bir devlet büyüğünü ya da zaman ileri gelenlerinden birini çeşitli münasebetlerle övmek ve yapılan övgü karşılığında da övülen kişinin caize almak amacıyla yazılmış manzumelerdir. Ancak şairlerin kasidede bu övgü geçmeden önce ve sonra yerine getirmek zorunda oldukları bir takım biçim gereklilikleri vardır. Bu gereklilikler kaside formunun bölümler halinde düzenlenmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Tam bir kaside 6 bölümden oluşur arkadaşlar. Ne diyoruz? Nesip, girizgah, metiye, tegazzül, fahriye ve dua. Ki dua kısmı bir kasidenin en son kısmıdır. Burada bir Allah'a bir dua etme durumu vardır. Yazılan kişi için bir dua söz konusudur. Burada arkadaşlar Ya Rab diyerek de, yani Tanrı'ya bir sesleniş, bir nida yaparak ondan dua medet umuyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 10. sorumuza bakıyoruz. 14. yüzyıl Garipname kim yazmış arkadaşlar? Aşık Paşa yazmıştı. Şeyhi tabii ki 15. yüzyılın önemli temsilcilerinden de. Zati'nin Şam-ı Pervanesi ki Mesnevi tarzında bir eserimiz oluyor arkadaşlar. Cevabımız Adana.
Evet, bu parça aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alınmış olabilir diyor 11. soruda. Mübarek isimleri Yusuf'tur. Cihanı aydınlatan vücudu reha semasına güneş gibi doğmuştur. Asrın Şairler Sultanı olgunluk ve maarif göğünün uğurlu hüması, belagat ülkesinin hakanı, fasih kalemli bir şair ve herkesçe sevilen bir zat olup 4. Mehmet Han zamanında Devlet Aliye'nin uğurlu asitanına gelip Müsahip Mustafa Paşa adındaki eşsiz vezirin tatlı iltifatına mazhar ve ona katip ve müsahip olmuştur. Arkadaşlar burada birisinin hayatından bahsediyor gibi, doğru mu? Biyografiye çok benziyor. Şurada bir Hayriye'den bahsetmiş ki Nabi arkadaşlar eserin sahibi. Nabi'nin hayatından bahsetmiş. Biz divan edebiyatında sanatçıların hayatlarına topladıkları ya da sanatçıların hayatlarının toplandığı kitapları ne diyoruz? Tezkire diyoruz. Bu yüzden 11. sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olacaktır. Evet, 18. soruya bir bakalım arkadaşlar. Ne demiş? Bu parçada söz edilen yapıtın yazarına aittir demiş. Cihan Yuma, Katip Çelebi'ye ait bir eser arkadaşlar. Biliyorsunuz Katip Çelebi önemli gezi yazıları da tanımakta. Keşf-ü Zünun da Katip Çelebi'nin bir eseri. Bu yüzden çok uzatmaya gerek yok. Cevabımız Edirne olacaktır. Döşeme bölümünden bahsediyor. Bu birkaç yıl önce sınavda gelmişti arkadaşlar. Döşeme bizim masala ya da fabula ilk girdiğimiz bölüm ki burada genellikle bir tekerleme vardır. Sürekli tekrarlanan sözcükler vardır. İşte bir varmış bir yokmuş şeklinde. Döşeme bölümünde bir varmış bir yokmuş nerede var? Tabii ki 13. soruda C şıkkında var. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi bu parçada söz edilen roman kahramanına benzer bir tip yer almaktadır? Romanın yazıldığı yıllarda Avrupa'yı tarihi, felsefi, sosyolojik ve ekonomik zeminde anlamak için hiçbir çaba harcamamış, Avrupalılaşmayı dışta şekilde görünüşte kalarak yaşamını aksettirmiş çok sayıda kişi vardır. Bunların genel özellikleri miras yedi, şık, şımarık, sefaperver, gösterişçi, kof, taklitçi, müsrif oluşlarıdır. Batı özentisi züppe tipler biliyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Mesela araba sevdasında bunu görebiliriz. Biz Felatun Bey ve Rakım Efendi'de, yani Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı bu eserde Felatun Bey'i Avrupalı olmaya çalışmakla görüyoruz. Rakım Efendi daha Anadolu, daha yerli, Meddah ya da Karagöz geleneğinden birazcık faydalanılmış bir eser. Cevabımız bu yüzden Edirne olacaktır arkadaşlar. 15. sorumuza bir bakıyoruz.
O Belde şiirinde O Belde kimindir arkadaşlar? Ahmet Haşim'indir. O zaman şöyle şunları bir güzel eledik. 15'te. Gayaya Vücut var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da Tevfik Fikret'in bir eseri. O zaman cevabımız Bursa seçeneği olsun. 16. soruda direkt esere bakıyoruz arkadaşlar. Bir ömür boyunca adlı eser kimin? Refik Halit Karay'ın kendisi belli sebeplerle bir şekilde Anadolu'yu görmüş, sürgün de yemiş, gerek bürokrat olarak da gitti olmuş arkadaşlar. Buraları bir şekilde gerçekçi bir üslupla aktarmış Refik Halit Karay. 17. sorumuzda bize ne diyor? Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak eseri Ziya Gökalp'ın eseridir arkadaşlar. Bir düz yazı türünde eserdir. Biliyorsunuz Ziya Gökalp Milli Edebiyat'ın şiiri etkilediği kadar sosyolojik olarak, fikirsel olarak da en etkili insanlarından, sanatçılarından bir tanesidir. 18. sorumuza bakıyoruz. Ne demiş? Kimse romanı var arkadaşlar. Kimse kimin romanıydı? Tabii ki Ferit Edgü'nün romanı arkadaşlar. Önemli maviciler arasında saydığımız sanatçılardan bir tanesi Ferit Edgü. Aynı zamanda oyuncu olarak da karşımıza çıkıyor. 19. sorumuzda bir şiir vermiş ve bu şiirin yapı bakımından ya da işte kullandığı üslup bakımından hangi şiir topluluğuna ait olduğunu öğrenmeye çalışmış. Arkadaşlar bakın büyük küçük harflere dikkat etmemiş, gördünüz mü? Gramer sapmaları yapmış, dili birazcık bozmuş, noktalamalar olmaması gereken yerlerde bazen. Biz bunları bu yüzden arkadaşlar ikinci yenci olarak adlandırabiliriz. İkinci yenciler dili bozmuştur. İşte apartman gibi, cehennet gibi birbirine çok alakasız kelimeleri bir araya getirerek farklı bir üslup yaratmışlardır. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. 20. soruda hemen bir eser görüyoruz. Buzlar Çözülmeden ki önemli bir tiyatro yazarı arkadaşlar. Kendisi Cevat Fehmi Başkut'tur. 20. sorumuzun cevabı Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ne demiş? Ağırlıklı olarak karşımıza ne çıkmakta demiş. Postmodern romanların en önemli, modern ve postmodern romanların en önemli ilkelerinden karşımızda iç konuşma, geriye dönüş, bilinç akışı, leitmotif ve iç çözümleme arkadaşlar. Bakalım, gecenin ortasında yalnızken sen terlere batmış fırlarsın yatağından, uyur uykularından uyarırlar seni kafana vura vura. Düşler. Yani biraz kendisine böyle baş başa kalmamış mı? Kafasından geçenleri bir şekilde aktarmamış mı? Ha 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 demiş. Hu hu hu. Canlı mısın, ölü müsün? Ölü müsün, canlı mısın?
Birazcık böyle kendisiyle bilincin altıyla gecenin ortasında böyle yalnızken bir şeyler düşünmüş, bilinçaltını açığa çıkartmış arkadaşlar. Bu yüzden 20. soru için Ceyhan seçeneğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Pekala. Evet, eşleştirme sorusu hangisi ilişkilendirilemez demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir deli ağaç karşımıza Pınar Kür'ün eseri olarak çıkmakta arkadaşlar. Bu yüzden Pınar Kür'ü bir şekilde eliyoruz. Ah bayım ah karşımıza Nazlı Eray'ın eseri olarak gelmekte. Yüksek gerilim, Adalet Ağaoğlu, Parasız Yatılı Füruzan arkadaşlar. Cevabımız Nezihe Meriç olur burada. Ne demiş? Bu akımın temel amacı geçmişteki estetik değerleri ve gelenekleri bütünle reddetmek, dünyanın geleceğinin modernlik olduğunu savunmak, ülkeleri özellikle İtalya geçmişin ağırlığından ayırıp modernleştirmek ve özellikle şehirleşmiş medeniyet, makineleşme ve hız kavramlarını toplumsal hayatta bir temel haline getirmektir demiş. Arkadaşlar makineleşmek deyince aklımıza tabii ki özellikle bizim edebiyatımızda Nazım Hikmet tarafından da çok tercih edilen fütürizm, trim trim trak makinelaşmak istiyorum olarak karşımıza çıkan bir biliyorsunuz eseri vardı. Fütürizmle etkilendiği eser. Peki bir sonraki sorumuz arkadaşlar birazcık uzun bir soru. Bakalım. Şöyle, evet, ben direkt burada size cevabı söyleyeyim arkadaşlar. Demiş ki Tarık Buğra'nın değerlendirdiği roman Küçük A'dır diyor. Mesela bu Tarık'ın daha doğrusu değerlendirdiği eser Küçük A'dır diyor. Hayır. Tarık'ın değerlendirdiği eser Eyvah Gençliğim Eyvah'tır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Şimdiden hepinize güzel sınavlar diliyorum. Umarım bu hafta sonu yapılacak sınavda hepinizin sınavları çok güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.